Evet, değerli Art T V izleyenleri, bu tür şeylerde, e, uluslararası ihtilaflarda, krizlerde veya uluslararası ilişkilerin söz konusu olduğu, e, programlarda umumiyetle harcı alem kanallarda, e, genellikle harita çıkarılır. O haritayı bazen bilgisayarla çıkarıyorlar, bazen, e, klasik anlamda bildiğimiz paftaları çıkarıyorlar. Galiba şimdi pafta falan da çıkarmıyorlar. Şimdi elektronik harita üzerinden, e, bir takım bilgili, yetkili olduğu iddia edilen kişiler bir takım şeyleri söylüyorlar. Artık bilmiyorum kim hangi konuda ne kadar ehildir Türkiye'de. Ama, e, bir harita çıkıyor. E, ben de, e, bu kadar şeyden bahsettikten sonra harita değil küre çıkarayım. Biz daha boyutlu düşünüyoruz. Onlar biraz yassı düşünüyorlar. Biz dünyanın yassı olduğuna değil, dünyanın kürevi biçimli, e, olduğuna inanıyoruz. Ve, e, bir takım deneylerle, e, antik çağda kürenin biçimini kavramış. Onu aslında, e, muhtemelen kozmostaki kürelerden farklı düşünmemiş. Bilginlerin yaptığı hesapları da burada değinmiştik. E, İskenderiye ekolünün, e, bilginlerinin o ilk, e, iptidai şartlarda yaptığı hesaplardan bahsetmiştik. Şimdi o çekimlerin kalıntısı kaldı burada. İki toplu iğne. Onlar nereyi gösteriyor? Şu anda, e, <clears throat> yengeç dönencesiyle Mısır'ın güneyi ve Kahire mıntıkasını gösteriyor. Ama, e, bu jeopolitik olarak bir Akdeniz havzası yahut bir Orta Doğu, e, coğrafyası olsa bile bu Afganistan denilen ülkenin öncelikle kürede bir yerini saptayalım. Neresi orası? Şimdi Türkiye'den başlayalım. Şöyle İran'a doğru doğuya gidelim. Biraz daha doğuya gittiğimizde aha işte orası. Ben gitmiş değilim ama, e, bu küre üzerindeki konumunu takdir edecek kadar da okumuşum. Şimdi, e, seyahat etmedim ben oralara. E, ama şimdi şöyle bir baktığımda bu Afganistan denilen ülkenin bir defa limanı yok ya. Şimdi şurası Kabil.
Havaalanından bahsediliyor. Limanından bahsedilmiyor. E, limanı olmayan ülkelerin ticareti olmaz. Ticareti olmayan ülkelerin burjuvası olmaz. Burjuvası olmayan ülkelerin batılı tarzda olması mümkün değildir. Türkiye az buçuk batılı gibi ise onu Türkiye limanlarına borçlu. İstanbul Limanı, İzmir Limanı, Antalya Limanı, İskenderun Limanı falan filan. Şimdi Türkiye e, mesela e, Sevr haritasına sıkışmış olsa, hiç limanı olmasa ya Karadeniz'e e, küçük bir çıkışı olsa bugün olduğu ülkeden çok daha azı olurdu. Bunun sebebi topraklarının dar olmasından ziyade limansızlık olurdu. Şimdi Afganistan e, ne denizlere ne okyanuslara çıkışı olan bir ülke. E, bakınız. Şimdi Çin'den düşünürsek, şimdi Çin'e şöyle bir değiyor. Şurada Vahan Koridoru denilen bir toprak parçası var. Afganistan'ın o. Oradan Çin'e değiyor. Şurası. Şimdi Çin'e değmesi ilginç tabii. Şimdi bu, bu hadiselerde Çin'in acaba bir parmağı var mıdır? E, dünyada e, Çin faktörünü herhalde düşünmeden bugün hiçbir şey çözümleyemeyiz. Nasıl ki bir zamanlar e, dünyada hangi taşı çevirsen altından İngiltere e, çıkar diyorlardı. Bugün de herhalde Çin'i düşünmeden bir şey analiz edemeyiz. Ama tabii e, baktığımızda aslında Afganistan'ın e, İran'la bir hayli sınırı olduğunu, İ-, e, İran'a e, adeta e, doğusundan yapışmış bir ülke olduğunu görüyoruz. Şimdi burada dünyada iddiası olan bölge ülkelerinin e, tabii Çin, İran, tabii Rusya'nın her zaman Orta Asya'da tesiri var ve zaten Kızıl Ordu'nun e, bin dokuz yüz yetmiş dokuz senesinde, seksen mi yetmiş dokuz muydu, oraya, e, orayı işgal ettiğini ama orada e, ciddi bir tokat yediğini e, gö-, biliyoruz, görüyoruz ve e, yani, e, onlara o gün o tokatı atanlar bugün de Amerika'ya atmıştır. Yani şimdi bu iş böyle demek ki bu süper güçler yani bir yere hakikaten kendine mahsus bir kültürü, bir varlığı olan bir yere girdikleri zaman ne kadar kuvvetli olurlarsa olsunlar, e, diren, dirençle karşılaştıklarında uzun dönemde, e, pek bir işgali sürdüremiyorlar demek ki.
Şimdi orada Pakistan'ı ve Hindistan'ı görüyoruz. Tabii Hindistan e, Pakistan'a göre çok daha e, küresel e, profili olan bir ülke ama neticede e, onlar az gelişmiş ülkeler. Burada belki dünyada bir istikbali olan e, bir e, ciddi anlamda bir dünya kuvveti olmaya aday Çin olabilir. Gerçi biliyorsunuz, bakınız bugünlerde şimdi olimpiyatların yapıldığı Japonya'yı düşünürsek, Japon takım adalarını, bin dokuz yüz seksenli yıllarda mesela Japonya hakkında söylenenleri hatırlarsanız, Japonya'nın çok büyük bir istikbali olduğu, geleceğin parlayan yıldızı olduğu falan filan gibi şeyler söyleniyordu. Bunların doğru olmadığı ortaya çıktı ve çok şişirildiği, abartıldığı ortaya çıktı ve bugünkü Japonya'nın durumuyla o zaman yapılan tahminlerin hiç örtüşmediği anlaşılıyor. Şimdi Japonya'yı bir misal olarak alırsak, Çin hakkında bugün ve bu dönemde diyelim söylenen şeylerin hakikaten de önümüzdeki on yıllarda gerçekleşip gerçekleşmeyeceğini de şüpheyle karşılamak gerekir. Bunları olduğu gibi kabul edemeyiz. Çünkü bir defa şöyle düşünmek lazım ki netice itibariyle e, geleceği öyle öngörmek kolay değil. Yani e, bir takım projeksiyonlarla işte yıllık kalkınma hızı şu kadardır, şöyle gelişiyor, imkanları şöyledir, öyleyse şu noktaya varır, şu hedeflere ulaşmaya çalışır, şöyle bir e, dünyada tesiri olur, şöyle bir konumu olur, şunların üzerinde hak iddia eder falan gibi analizler bana biraz falcılık gibi geliyor. Yani e, onlar öngörülemez, hiç beklenmedik bir olay olur. Mesela bambaşka tarihi olaylar başka şekilde mesela seyreder. Şimdi şurası bahsettiğimiz Tayvan adası. Bak eskiden mesela Formosa deniliyordu. Şimdi Tayvan deniliyor. Şöyle işaretleyen görmüyorum.
Şimdi bir Hong Kong meselesi, bir Tayvan meselesi bu konuda <clears throat> bilhassa <clears throat> gündeme getiriliyor. Aslında bir de tabii daha az gündeme getirilen Uygurlar ve e, Tibet meselesi var. Şimdi ihtilaflı konular, bunları hep haberlerde görüyoruz. Bunlar hep Çin'le ilgili. Şimdi bu Çinlerin e, Birleşmiş Milletler'deki mücadelesini ve e, safahatına değinmiştik. Birleşmiş Milletler'e değinirken. Şimdi bunların e, demek ki bu diplomatik meselelerin bir hayli yoğun birikimli bir tarihçesi var. E, dolayısıyla e, bir de tabii aslında orada bir Avustralya kıtası var. Commonwealth üyesi. Şimdi bakınız şu Asya Pasifik'e baktığımızda orada çok ciddi bir bir şey var aslında. Bir okyanus dinozoru var orada. Ama yeni bir dinozor o. Şimdi Avustralya bence Çin'le ilgili değerlendirmelerde mutlaka Avustralya'nın bir Commonwealth üyesi olduğunu, yani esas patronun Avustralya mı olduğu yoksa yine İngiliz tacına mı onun bağlı olduğunu pek bilmiyorum ama öyle herhalde e, Batı alemi Çin'e karşı bir hareketlenme de olursa onun, onun üssü mutlaka Avustralya olur. Şimdi bu burada bir sürü adalar, takım adalar var. Şimdi bu bir adalar denizi veya bir adalar okyanusu. Şimdi mesela bakınız, Amerikalı yetkili Saigon dedi. Saigon deyince yine atıfta bulunan coğrafya orası. Vietnam'daydı galiba. Şurası. Şimdi buralar sömürgeciliğin Amerikan veya Fransız, Hollanda, aklınıza İngiliz, aklınıza gelebilecek her türlü sömürgeciliğin geçmişte işlettiği şeyler bunlar. Genel evler. <laughs> Şimdi dolayısıyla Hong Kong da öyle aslında. Yani bu bağlamda düşündüğümüzde İstanbul Hong Kong olsun diyen meşhur bir iş adamı vardı. Onu demek istiyor. İstanbul Hong Kong olsun demek. O demektir o.
Şimdi Afganistan'a baktığımızda, şu büyük resimde baktığımızda ve bu e, sosyoekonomik endikatörleri, istatistiki verileri düşündüğümüzde bu ülkenin dünyada e, hiçbir aslında iddiası ve cazibesi olamaz. Belki ancak e, çok radikal İslamcı e, gruplar nezdinde aa bak sisteme nasıl da kafa tutuyor bunlar diye bir sempati oluşturabilir. Buradan belki kendisine bir e, sempati e, sermayesi e, kazanmaya çalışabilir. Onun haricinde reel olarak şimdi dünyada bir Afganistan'ın e, güç olması mümkün değil. Ama belli başlı <clears throat> dünya güçlerinin ilgilendiği bir coğrafya olması sebebiyle demek ki kendi başına bırakılması da mümkün değil. Şimdi bunu şununla kıyaslayabiliriz. Karayip ülkelerinden Küba. Bakın orası da karıştı. Şimdi Küba'nın bir dünya gücü olması, bir sosyalist çekim merkezi olması, mesela dünyadaki gidişatı etkilemesi mümkün değil. Ama bir devrimci geçmişi var ve pek çok da bir şeyin solcunun e, gıptayla baktığı veya ya bunlar Amerikalılara, Yankilere ne güzel direniyorlar, ne güzel kafa tutuyorlar diye baktığı bir ülke. Şimdi Afganistan'ın durumu da İslamcılar açısından öyle olabilir. Küba şurası. Tabii dikkat ederseniz e, bu İran'la olan e, nükleer e, konulardaki e, krizi ve gerilimi daha ileriye taşımadılar. Stratejik bir kararla besbelli e, bir öyle veya böyle bir uzlaşıya, bir adeta krizi dondurdular. Şimdi İsrail, o da şurada oluyor. İsrail bastırsa bile İsrail'in e, o konudaki provokasyonlarına pek öyle aldırmıyor Batılılar ve e, İran meselesini o kadar yoğun olarak mıncıklamıyorlar demek ki. Ha, şimdi e, Bunun ne sebebi olabilir? Eski birkaç yıl öncesine kadar çok e, gündemde olan bir konuyu niçin diplomatik meselelerin kaldırıldığı buzluğa kaldırdılar bilmiyoruz ama bir sebebi olsa gerek onun. E şimdi dikkat ederseniz Afganistan'daki Batı'nın varlığının ortadan kalkmasından sonra e, İran meselesinin e, ciddi anlamda pek herhalde gündeme gelmesi mümkün olmaz. Bir de mesela hep bu konudaki uzmanların söylediği şey Çin ile İran'ın stratejik ilişkileri kurduğu. Şimdi Çin ile İran'ın stratejik ilişki kurması demek ortadaki bu alan, alanın bu konuyla ilişkisini gündeme getirir. Yani bir yere boru hattı döşenecekse o hattın geçeceği nötral bir alanın kontrolü herhalde ve emniyeti önemli bir şey olsa gerek. Dolayısıyla yani e, bu Afganistan meselesini ele alırken herhalde oradaki e, radikal İslamcı, şeriatçı bir grubun e, ideolojik tercihleriyle mi biz ele alırız yoksa başka türde bir bakışla mı ele alırız? Tabii oradaki e, şeylerin, insanların e, ideolojik bakışları da e, önemli olabilir. Ülkenin kendi dahilindeki özellikleri, dinamikleri e, şey olabilir. Ama netice itibariyle e, bir de dünya var. Yani şimdi Afganistan e, öyle ücra bir ülke olan, e, limanı olmayan, e, burjuvası olmayan bir ülke olsa bile tamamıyla da dünyadaki e, ilişkilerden izole bir vaziyette e, yaşayıp gidebilir mi? Dolayısıyla şimdi bu Afganistan'ı herhalde küredeki küredeki yerine konumlandırmak gerekiyor. Şimdi tabii Pentagon'un bir öyle bir fikri vardı galiba. Şimdi kürenin üzerindeki sisteme entegre olmamış, başına buyruk bir takım ülkeleri öyle veya böyle e, dünya sistemiyle barışık bir hale getirmek gibi bir onların fikirleri vardı. Şimdi mesela Libya'ya bakıyoruz. Bakınız Libya'da aslında bu bağlamda mana-, manalı bir örnek Libya. Şimdi Libya'ya baktığımızda Libya'nın e, evvelki rejiminin, Albay Kaddafi rejiminin tam da böyle bir e, rejim olduğunu, hakikaten de e, bir takım serseriliklerde bulunduğunu, hem kendisinin hem de aslında evladının e, çok çeşitli şımarıklıklarda ve serseriliklerde bulunduklarını, tam anlamıyla bir serseri devleti olduğunu ama e, çok zengin ve petrollü ve zengin petrol rantiyesi aslında bir serseri devleti e, olduğunu biliyoruz. Şimdi e, bu tür yerlerin serserilerin e, elinden alınıp medenilerin e, yönetimine geçirilmesi fikri aslında çok ideolojik bir fikir. Şimdi eskiden barbarlar vardı biliyorsunuz. Barbarlar, medeniler vardı. Vahşiler ve yarı vahşiler vardı. Şimdi terörist deniyor, serseri deniliyor falan filan. Ama netice itibariyle bakınız, böyle demek ki coğrafyaların dışarıdan müdahale, müdahalelerle e, medenileştirilmesi, demokratikleştirilmesi, ulus inşa edilmesi öyle kolay işler değil demek ki. Şimdi biz buradaki e, projenin mağlubiyetini son yirmi yılın, hatta son otuz yılın olaylarında anlıyoruz. Şimdi bakınız, hakikaten de bu gibi yerler azalacağına dünyada çoğalıyor. Şimdi Lübnan onlara ekleniyor. Bakınız Lübnan. Şimdi Lübnan küçük bir ülke, potansiyel olarak zengin bir ülke ama yiyici bir, yiyici bir siyasi zümrenin elinde tuttuğu ve kendisini, kendi meselelerini çözemeyecek kadar e, rüşvete batmış, yiyiciliğe batmış bir ülke olduğu için normal şartlarda e, Orta Doğu'nun İsviçre'si olabilecekken böyle bir vaziyete gelmiş deniliyor. Bilmiyorum, gitmedim ama haberleri dinliyoruz. Şimdi bakınız, e, o tür ülkelerin sayısı aslında e, dünyada azalacağına çoğalıyor. Suudi Arabistan'la Yemen arasındaki mesela bir savaştan bahis ediliyor. Ve e, bir takım hatta şeyler bombalandı biliyorsunuz. Suudi Arabistan'daki çok ciddi anlamda petrol devlerinin rafineri tesisleri bombalandı. Suudi Arabistan'la Yemen arasında çok ciddi bir savaş var. Şimdi e, Bu Suudi Arabistan'ın bölünerek birkaç devlete taksim edilmesi projesi de bu Büyük Orta Doğu Projesi haritalarında gündeme gelmişti bakınız. Şimdi Hicaz bölgesinin ayrı bir bölge olarak Mekke ve Medine'nin tutulması, iki devlet daha çıkarılması oradan gibi projeler. Bakınız Suudi Arabistan'ın başında, başına da epey çorap örüldü. Şimdi onu da e, kendileri örmüyorlar. Yeme, <laughs> Yemenlere, yani Müslüm, Müslümana ördürüyorlar onu da. Şimdi bu da ilginç bir durum. Şimdi Mısır, bakınız, e, Cezayir, Tunus, hep bu ülkelerdeki krizlerin haberleri çıkıyor. New York Times'da çıktı yine haber, onu da çevirelim. Tunus'taki iktisadi vaziyet hakkında. Şimdi demek ki çok, çok ciddi, çok ciddi bir kriz var ve bu e, işlevi zayıflamış ya işlevsizleşmiş, ya failed state denilen devletlerin e, neredeyse çoğunluğa gelebileceği bir durum var. Şimdi aynı durum demek ki Afganistan'da da e, vuku buldu ve belli ki bu bu krizler bu krizlere eklenen bir takım başka krizler de var. İktisadi düzenin krizleri, çevresel krizler, pek çok kriz üst üste gelerek demek ki bir e, derinlik ve boyut kazandı ve bu tür hadiselerin e, belki çözülememesinin sebebi de o. Bunları çözecek bir irade, bir dünyaya nizam verecek bir devlet de yok aslında. Şimdi Amerika Birleşik Devletleri'nin e, kendi himmete muhtaç bir dede olduğunu düşünürsek başkalarına hiç himmet edemez. Zaten e, birkaç ay önce bu seçimler vesilesiyle neredeyse bir iç savaş daha çıkacaktı Amerika Birleşik Devletleri'nde. Böyle bir tabii şeyin ülkenin e, kaldıramayacağı, üstesinden gelemeyeceği, yönetemeyeceği e, bir şey olduğu anlaşılıyor dünyanın. Ayrıca diğer ülkelere baktığımızda süper, yani dev gibi görünen ülkelerin de böyle bir şey yapamayacakları, aslında dev gibi görünen kof ülkeleri oldukları anlaşılıyor. Mesela Rusya. Rusya büyük bir ülke ama pek çok bakımdan geri bir ülke ve e, birkaç e, avantajı olan e, pek çok bakımdan e, üçüncü dünya ülkeleri seviyesinde bir ülke olduğu söyleniyor ve Rusya'nın böyle bir şey yapması da mümkün değil. Çin'in ise başka tabii meseleleri, şeyleri olduğu için, gündemleri belki olduğu için bu Dünyanın demek ki işlerini en tepeden hegemonik olarak şöyle bir düzenleyecek bir istikrarı, bir düzeni, bir standardı getirebilecek devlet yok demek ki dünyada. Yani böyle bir böyle bir şey imkan yok. O imkan olmayınca demek ki meseleler ya çözümsüz kalıyor ya da mahalli olarak bir takım güç odakları biz bu işi bildiğimiz gibi çözeriz, bildiğimiz gibi hallederiz mantığıyla demek ki teşebbüslerde bulunuyorlar.